Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İngilizce öğretmeni Büşra Nacar. Hepimiz biliyoruz ki bütün dünya kötü bir süreçten geçiyor ve bu süreçte uzak kaldığımız okul ortamımızı evlerinize taşımak adına biz de Kilis Lisesi öğretmenleri olarak sizlere faydalı olacak her sınıf düzeyinde videolar çektik. Umarız ki bir an önce bu dönemi atlatır, okullarımıza kavuşuruz. Bu video 10. sınıflar için 1. ünite School Life ünitesi başlığı adı altında ve 5 tane alt başlığımız var. Şimdi kısaca bunlardan bahsedelim. Birincisi School Subjects, yani okul derslerimiz. İkincisi Introducing Yourself, kendini tanıtma. 3. Simple Present Tense, geniş zaman ve dil bilgisi konumuz aynı zamanda. 4. Frequency Adverb, Simple Present Tense başlığı adı altında yine sıklık zarflarını işleyeceğiz. Sonuncusu da Present Continuous Tense, şimdiki zaman. Öncelikle birinciden başlayalım. School Subjects, okul dersleri. Burada bir sorumuz var. What's your favorite subject? En sevdiğin ders nedir? Şimdi burada bizim okulda gördüğünüz derslerin İngilizceleri var. Kısaca bunların Türkçelerini verip geçelim. Math, matematik, history, tarih, music, müzik, geography, coğrafya, biology, biyoloji, information technology, bilişim teknolojileri, physics, fizik, chemistry, kimya, language and literature, edebiyat, religion, din, art, sanat, resim, physical education ise beden eğitimi. İkinci başlığımız Introducing Yourself. Bu başlığı aslında okul ortamında olsaydık yüz yüze speaking şeklinde olacaktı. Karşılıklı soru cevap şeklinde. Fakat ben burada bir insanla tanıştığımızda kendimizden nasıl bahsederiz onu anlatacağım. Öncelikle kendimizden bahsetmemiz lazım. Adımız, soyadımız, yaşadığımız yer, yaşımız. İkinci olarak da aile üyelerimiz, anne, baba, kız kardeş, erkek kardeş, artık kim varsa. Ve sonuncu olarak da sevdiğimiz aktiviteler, neler yapmaktan hoşlanırız ya da bir günümüz nasıl geçiyor, bundan bahsedebiliriz. Üçüncü başlığımız ise Simple Present Tense. Asıl konumuz bu. Çünkü neden? Dil bilgisi konusu bu ve bunu biraz ayrıntılı işleyeceğiz. Bunu ben iki şekilde ayırdım. Usage, kullanım. İki, structure yani yapı. Yani biz geniş zamanı öncelikle nerede kullanıyoruz ondan bahsedeceğiz. İkincisi ise yapısı, yani structure nasıl ondan bahsedeceğiz. Şimdi başlayalım. Öncelikle simple present tense, yani geniş zaman nedir? Nerelerde kullanılır? Onlardan bahsedelim. Geniş zamanın kullanım yerleri şöyledir. 1.
Alışkanlıklarımız, günlük rutinlerimiz ve duygu durumlarımızdan bahsederken kullanılır. Yani biz bir alışkanlığımızı, günlük rutin dediğimiz şey her zaman yaptığımız, illa günlük olması gerekmiyor. Haftada bir de olabilir, ayda bir, yılda bir de olabilir, yılda iki kez de olabilir. Yani bir rutin varsa, sürekli devam eden bir şey varsa yine bunu geniş zamanla anlatıyoruz. Duygu durumları da yine bir şeyi sevmek, sevmemek, nefret etmek gibi duygularımızı anlattığımız ifadeler yine neyle ifade ediliyor? Simple present tense, yani geniş zamanla. Burada örnekler var. Bunları zaten ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Nasıl cümle kuruyoruz, nasıl olumsuz yapıyoruz, nasıl soru şekline çeviriyoruz. Kısaca bir bahsedelim, bir bakalım örneklerimize. I always go to school. Kırmızı olarak işaretlediğimiz kelime bizim fiilimiz. I always go to school, her zaman okula giderim. Burada gördüğünüz gibi fiil yalın bir şekilde hiçbir ek almadan gelmiş ve her zaman, yani bu aslında bir rutindir, alışkanlıktır, rutindir ve biz bunu geniş zamanlı ifade etmişiz. İkinciye baktığımızda my sister loves watching cartoons. Yine burada bu açıklamamızdaki duygu durumuna girmektedir. Çünkü burada bir şey yapmayı sevmekten bahsediyor. Yani duygudan bahsediyor. Benim kız kardeşim çizgi film izlemeyi sever. Burada bir S takısı var. Bunu ayrıntılı bir not şeklinde yazdık zaten. Bunu ilerleyen slaytlarımızda göreceğiz. Üçüncü cümlemize bakalım. His grandfather usually sleeps late. Onun büyük babası genellikle geç uyur. Bu da hangisine giriyor? Alışkanlıklarımıza giriyor. Peki ikinci olarak biz geniş zamanı nerede kullanıyoruz? Hemen bakalım. Bilimsel gerçekler ve doğa olayları. Yani bizim değiştiremediğimiz her zaman gerçekleşen bilimsel olaylar ve doğa olayları. Örneğe bakalım. The sun rises in the east. Güneş doğudan doğar. Bu hangisine giriyor? Doğa olaylarına giriyor. Ve günlük her gün tekrarlanan bir olay. Biz bunu geniş zamanla ifade ediyoruz. Peki ikinci örneğimize bakalım. Water boils at 100 degree. Yani su 100 derecede kaynar. Hangisine giriyor? Bilimsel gerçeklere giriyor. Yine biz bunu neyle ifade ettik? Geniş zamanla. Peki üçüncü kullanım yerimize bakalım. Burası da önemli. Başlama ve bitiş saatleri belli olan. Neler bunlar? Tiyatro, konser, sinema gibi etkinlikler veya hazırlanan ders programları. Bunları da ifade ederken biz geniş zamanla ifade edeceğiz. Örnek var. Our bus leaves at 6 o'clock. Otobüsümüz saat kaçta ayrılırmış? 6'da. Ayrılacak, ayrıldı ya da ayrılıyor gibi ifade kullanmak yerine bu bir kural. Biz bunu geniş zamanla anlatacağız.
Şimdi kullanım yeri teori kısmı bitti. Asıl esas kısım yapı kısmına geçelim. Yani structure. Biz geniş zamanı nasıl oluşturuyoruz? Kuralları nelerdir? Ne gibi nüanslar var? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunu da yapmadan önce öncelikle biz bunu ikiye ayıracağız. O da karışıklık olmaması adına. Bir, isim cümlesi, iki, fiil cümlesi olarak işleyeceğiz. Bu şekilde işlemek sizin işinizi kolaylaştıracak. Çünkü biz bir cümlenin isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğunu ayırt edersek kuralları da ona göre daha kolay bir şekilde uygulayacağız. 1. İsim cümlesi. Yüklemi isim olan cümlelerdir. Nedir bu? Yani yüklemi iş, oluş, hareket bildirmeyecek. Bir tane Türkçe örnek verecek olursak, ben öğretmenim. Burada cümleye baktığımızda herhangi bir yüklemde iş, oluş, hareket yok. Ben öğretmenmek, ben öğretmen, mak, mek, mak eki getiremiyoruz. O zaman bu isim köklü bir cümledir. Ve biz bu cümleyi to be yardımcı fiilleriyle gerçekleştireceğiz. Nedir o to be yardımcı fiilleri? Am, is, are aslında hepimizin duyduğu ve birçok kez karşımıza çıktığı yardımcı fiiller. Şimdi burada hangi özneye hangi yardımcı fiil var, geliyor ondan bahsedelim. I am, you, we ve they are alır. He, she ve it ise is alır. Şimdi biz isim cümlesini de olumlu, olumsuz ve soru şeklinin 3 farklı başlık altında da alacağız. Birincisi, I am a doctor. Ben öğretmenim. İsim cümlesinde geniş zamanda genelde ya duygu durumundan bahsedilir, ya mesleğinden bahsedilir ya da bir olduğu bulunduğu durumdan bahsedilir. Mesela ilk örnekteki gibi aslında burada mesleğini anlatıyor. Ben bir doktorum. Yine baktığımız zaman herhangi bir iş, oluş, hareket bildiren herhangi bir eylem yok. Ve I'dan sonra ne gelmiş? Am gelmiş. Yine farklı öznelere göre örnekler almışız. She is at school. O okuldadır. Yine baktığımız zaman geniş zamanda bir isim cümlesi. We are happy. Mutluyuz. They are in Ankara. Ankara'dalar. Geçelim. Negative sentence yani olumsuz cümleler. Nasıl yapıyoruz olumsuz cümleleri? Burada önemli yardımcı fiiller am, is ve are'dan sonra not eki getireceğiz. Direkt ardına. Yani mesela olumlu bir cümlemiz var. I am ill. Hastayım demek. Herhangi bir olumsuzluk yok. Ve I am not ill. Hasta değilim. Peki biz bu olumsuzluğu nasıl sağlamışız? Am yardımcı fiilinden sonra hemen not eki getirmişiz. Şimdi başka bir örnek, she örneği, she öznesiyle bakalım. She is bored. Sıkıldı. Yani sıkılmış. Bakalım.
Nasıl olumsuz yapmışız? She is not bored. Yine is'den sonra yardımcı fiilimizden hemen sonra kırmızı kelime olan not ekini getirmişiz. Şimdi burada önemli bir şey var. Not şeklinde almışız. Are not, is not yerine kısaltma kullanabiliriz. Nasıl? Aslında hepimizin bildiği bir şey. She is not at home demek yerine she isn't kısa bir şekilde yukarıdan tırnak işaretiyle kısaltmışız. She isn't at home. Yine başka bir örnek. We are happy. We aren't happy. Yine burada kırmızı renkle göstermişiz. Question sentences. Yani soru kelimeleri. Peki ben bir isim cümlesini nasıl soru haline getireceğim? To be yardımcı fiilini hemen öznenin başına getireceğim. Neydi to be'miz? Yani am is are'ımız. Cümlenin başına getirilecek ve soruya evet veya hayırla kısa ya da uzun cevap verebileceğiz. Şimdi burada olumlu, olumsuz ve soru şekli var. Hemen bir tane örneğimizden gidelim. Hem burada hem olumlu halini göreceğiz, hem nasıl olumsuz yapılıyor, hem de nasıl soru şekline çevriliyor. You are ill. You are ill. Yani hastasın, olumlu. Peki bunu olumsuz nasıl yapmış? Hemen are'dan sonra not eki getirmiş ve kısaltma şeklinde almış. Peki soruyu nasıl yapmış? Buradaki are yardımcı fiilini ne demiştik? Hemen özneden önce getireceğiz. Bakın burada olduğu gibi are you ill? Ve yardımcı fiille sorulmuş am is are, bunu ileriki videolarımızda farklı zamanlarda çektiğimizde göreceksiniz. Yardımcı fiille sorulmuş herhangi bir soruya mutlaka evet veya hayırlı cevap vermemiz gerekir. Yes, I am, no, I am not diye kısaca cevap verebilirsiniz. Ya da yes, I am ill, no, I am not ill diye uzun bir cevap verebilirsiniz. İsim cümlemiz bitti. Şimdi sırada fiil cümlemiz var. Yüklemi fiil olan cümlelerdir. Yani bu sefer bizim cümlemizin yüklemi iş, oluş ve hareket bildirecek. Yani to be haricinde kullanılan ana fiillerimiz olacak. Burada am is are görmeyeceğiz. Ne yapacağız? Gelmek, gitmek, koşmak, yazmak gibi ana fiillerimiz devreye girecek. Burada önemli bir notumuz var. Olumlu ve düz cümlelerde fiiller özneden hemen sonra gelir ve bu kurala özneye göre değişiklik gösterir. Ne demek bu? Yani fiilimiz olduğu gibi gelecek ama bazı öznelere bazı ekler gelecek. Hemen bununla ilgili açıklamamız ardında cümlenin özneleri. I, you, we, they gelen fiil hiçbir zaman ek almaz ve özneden hemen sonra yalın halde kullanılır. Yani bu özneden sonra gelen gelmek, koşmak, gitmek gibi fiillerimiz İngilizce haliyle olduğu gibi gelecek. Örneğin speak, konuşmak kelimesi fiilimiz. I speak English well. Yani ben İngilizceyi iyi konuşurum. Baktığımız zaman I öznesiyle yapılmış ve kuralımıza göre I, you, we, they için direkt fiilimiz nasıl geliyordu? Yalın haliyle geliyordu ve gördüğünüz gibi herhangi bir ek almamış. Aynı şekilde you için de geçerli. You speak English well. Sen İngilizceyi iyi konuşursun. Yine geniş zamanda. Peki Cümle olumlu veya olumsuz formundaysa do ve does yardımcı fiilleri kullanır. Burası önemli. Düz cümlede herhangi bir yardımcı fiil ortaya çıkmıyor. Fakat eğer cümlemiz olumsuz veya soru şeklindeyse do ve does ortaya çıkacak. Hemen burada hem olumlu hem olumsuz hem de soru şeklinde bir cümlemiz var. Aynı fiilden ele almışız. I speak English well. İngilizce iyi konuşurum. Olumlu bir cümle, I öznesiyle yapılmış ve herhangi bir ek almamış. I don't speak English well. Ne demiştik? Do ve does yardımcı fiilleri ortaya çıkacak. Tabii ki bunu olumsuzluk anlamı katmak için ne kullanacağız? Not eki. İsim cümlesinde yaptığımız gibi yardımcı fiilimizden hemen sonra ne gelecek? Not eki gelecek. I don't speak English well. İngilizce iyi konuşmam. Olumsuz bir anlam vermiş. Peki soruyu nasıl yapıyoruz? Soruyu da tabii ki de yardımcı fiilimizi buluyoruz. I, you, we, they için do yardımcı fiili kullanıyor. He, she, it için ise does yardımcı fiili kullanıyor. Ve burada I öznesi kullanıldığı için soru yaparken do başa alacağız. Do I speak English well? İngilizce iyi konuşur muyum? Yes, I do. No, I don't. Yine aynı isim cümlesindeki gibi kısa bir cevap verebiliriz. Şimdi burada S takısı olayı var. Burası çok önemli. Burayı lütfen dikkatli dinleyelim. Cümlenin ögeleri he, she, it ise öznelerimiz yani. Fiil yalın halde gelmez. Yani biz speak, speak şeklinde almayacağız. Burada bir kuralımız var. Nedir o? Fiiller yazım kurallarına göre S takısı gelecek. Mesela I öznesi, burada 3 özneden haricinde I, you, we, they için ne yapıyorduk? Öznemiz yalın halde geliyordu. Fakat baktığımızda she cleans. Burada bir S takısı var. Bu önemli bir kural. Lütfen bunu çok önemli bir yere not alalım. He, she, it için S takısı mutlaka olumlu ve düz cümlelerde fiilden hemen sonra gelmek zorunda. Does yardımcı fiili ortaya çıkıyorsa, yani nerede çıkacaktı yardımcı fiillerimiz bizim? Ya olumsuz ya da soru cümlelerinde. Çıkıyorsa bu sefer fiile gelen S takımız ortadan kalkacak. Yani does she speak English? Burada does ortaya çıkmış, soru yapmış çünkü. Normalde bizim geniş zamanda she speaks dememiz lazımdı. S takısı olması gerekiyordu geniş zamanda. Çünkü she öznemiz kullanılmış. Fakat burada does ortaya çıktığı için burada zaten S takısı var diye düşünelim. Tekrardan S takısı kullanmaya gerek var mı? Hayır. Şimdi burada üç tane exercise var, yani alıştırmamız var. Bunu ilerleyen videolarımızı ayrıntılı olarak şimdiki zamanda gördükten sonra karşılaştırmalı bir şekilde ayrıntılı birçok örnek vereceğiz. Sadece kısa 3 tane vermek istedim ben. Bir, burada cümlemizi istenilen forma dönüştüreceğiz. Birincide ne demiş? Olumlu bir cümle vermiş.
Jane listens to pop music all the time. Jane her zaman pop müzik dinler. Olumlu bir cümle. Şimdi baktığım zaman öncelikle isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi olduğuna dikkat edeceğim ben. Bir de ayrıyeten hangi özne yapılmış? Yani he, she, it öznesi mi, I, you, we, they öznesi mi? Çünkü neden? Çünkü şimdi soru ve olumsuz şekline dönüştüreceğiz. Peki, bunları not alalım isterseniz. Bunları ödev olarak vereceğim ben size ve kanallarımızda, Telegram kanallarımızda, WhatsApp gruplarımızda sizden bunların cevaplarını isteyeceğim. Lütfen bunları bir not alalım. Bu cümlemizi hem olumsuz hem de soru şekline dönüştüreceğiz. Sadece dikkat etmeniz gereken ipuçlarını söylüyorum. 1. Öznesine dikkat ediyoruz. He, she, it mi yoksa I, you, we, they mi? Ya da isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Bizden istenilen ne? Bu cümleyi olumsuz yapmak, soru yapmak. Üçüncüde ise olumsuz vermiş. Bunu biz olumlu yapacağız ve soru yapacağız. Ve geniş zamanın hemen ardına işlenilen bir önemli bir konumuz daha var. Sıklık zarfları. Nedir sıklık zarfları? Bir eylemin ne kadar sıklıkla yapıldığını veya yapılmadığını anlatırken kullandığımız zarflardır. Fiillerden önce kullanılır. Nedir bunlar? Aslında hepimizin duyduğu always, usually, often, sometimes, rarely, never. Always bir şeyi her zaman yapıyorsak, daima yapıyorsak kullandığımız zarf. Usually genellikle, yani always'den biraz daha az sık yaptığımız eylemler için. Often da yine sık sık, sıklıkla. Sometimes ise bir yapıyoruz, bir yapmıyoruz. %50 gibi düşünün. Bir gün yapıyoruz, bir gün yapmıyoruz. Rarely ise hiç yapmıyor değilim ama nadiren yapıyorum. Never ise hiç yapmadığımız, asla dediğimiz zarfımız. Peki bunların örnekleri nasıl? Özneden hemen sonra kullanılıyor. I always get up early. Her zaman erken uyanırım. She usually goes to school by bus. O genellikle okula otobüsle gider. Asla tavuk yemez. Şimdi buradaki son örneğimiz önemli. Neden? Never olumsuz bir anlam katıyor. Ne demekti never? Asla. Şimdi cümleye baktığımız zaman anlamca olumsuz bir anlam katıyor. Peki benim tekrardan not eki kullanmama gerek var mı? Hayır. O zaman şöyle bir notumuz var. Kullanıldığı cümlelerin anlamını zaten olumsuz yaptığı için cümle içinde tekrar not eki kullanılmaz. Yani we don't never go to school late. Böyle bir şey yok. Çünkü zaten never'ın içerisinde not ekimiz var. Geniş zamanla kullanılan diğer zaman zarflarımız şunlardır. Nedir? Every day, her gün. Her gün demek ne demek? Her gün yaptığımız yine bir rutinimizdir. Every week, her hafta. Every month, her ay. Every year, her yıl. Every morning, her sabah. Every afternoon, her öğleden sonra. Her akşam, her pazar, her pazartesi, sabah, Ve burada önemli bir kısım var. Once bir kez demek. Twice iki kez, three times. Şimdi burada iki tanesi farklı. Once ve twice. 3 ve 4, 5, 6 demek istersek three times, four times, five times diye yanına hemen times ekleyeceğiz. Peki ben sıklık zarflarının sorusunu nasıl yapıyorum? Bir eylemin ne kadar sıklıkla yapıldığını sormak için kullandığımız soru kelimesidir. How often do you brush your teeth? Yani normalde şurayı şuradan kesecek olsak do you brush your teeth ne demekti? Dişlerini fırçalar mısın? Peki ben yardımcı fiille sorduğum bu soruya nasıl cevap vermem gerekiyor? Evet veya hayırla. Fakat baktığım zaman önünde bir soru, asıl soru kelimesi kullanılmış. O da nedir? How often? Yani ne kadar sıklıkla. Peki ben buna evet veya hayırla cevap verebilir miyim? Hayır. Çünkü bizden bir karşılık bekliyor. Yani buna karşılık gelen bir şey söylememiz lazım. Dişlerini ne kadar sıklıkla fırçalarsın? Evet veya hayır demek yerine her zaman fırçalarım, günde iki kez fırçalarım gibi cevaplar vermemiz gerek. Yine aynı şekilde bu sefer does'la sorulmuş bir soru. Eğer buradan kesmek isteseydik biz does she read book? Kitap okur mu? Evet veya hayırla cevap vermemiz gerekiyor. Fakat yine başında bir soru kelimesi kullanıldığı için buna evet veya hayır demek yerine buna karşılık gelen bir kelime söylememiz gerekiyor. Şimdi burada son olarak ben en çok kullanılan 50 tane sıklıkla kullanılan fiilleri verdim. Burada sizin bakacağınız yer verb one dediğimiz kısım. Yani bir bu koyu renkli olan liste, bir de buradaki. Diğerleri fiillerin ikinci ve üçüncü hali. Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Geniş zaman için kullanılan temel fiiller bunlar. Öncelikle bunları ezberleyelim. Bu da sizin ödeviniz. Bundan sonra ilk kullanılan 100 kelimeyi, 100 fiili vereceğim. Şimdilik bu kelimeler yeterli olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuşuzdur.